Buraya atlayabilir miyiz? Bence atlarız. Atladık, nice. Buradan çağrılamıyor. Peki. Çağrılsa şaşardım zaten. Huu. Ha böyle sırtından yapmayaydı neydi ha? Tamam, Splox. Splox denen şeyler bunlarmış. Tamam. Burayı da tara. Ensemi tara bebeğim. Ah, aferin sana. Ha, burayı da bir dokunup hatırlayalım.
Someone made camp here. They were excited to discover a giant creature that lives close by.
Burada bir, bir kamp yapmış.
A Bynog, they called it.
Biraz canım azaldı yalnız. Allah, düşüyordum az daha. Bu canavar sesimi duyuyorum. Ben. Peki. Peki. E. E. Selam, iyi yayınlar Kemios, hoş geldin. Aleyküm selam. Dur bir yukarıya tekrar çıkalım bir. Pardon, biz hiç yukarıya çıktık mı? Çıkmamışız. Dur, buradan çıkılıyor. Burada ne var? Tamam. Buradan çıkalım o zaman. Merhaba. Ha.
Can you slice this?
Evet, aynen.
Sorry about your scoffling, but standing up to that bog rat, pretty brave.
Evet, bunları robotla açabiliyoruz. Okey, tamam. Ya buradan buna geri gidiyor. Ben ona geri gitmek için gelmedim ki ya. Buradan nereye gideceğimi bulamadım ben. Ha dur, aşağıda bir yer var. Ha burada da chest var. Aç bakalım.
Where are you going?
<laughs> Nereye gidiyorsun diye soruyor işte. İçine bakıyor daha.
Something was in there.
Niye bilmiyormuş gibi konuşuyorsun çocuğum? Ha şuradan. Whee. Dokun. İlk önce bir skill tree'mize bakalım. Tamam ha. Mecbur dinleneceğiz. Yani herkes tekrar doğacak ama yapacak bir şey yok. Evet, devam edelim. Burada ne var?
This tool was used by someone eager to reach the vault.
Vault'a gitmeye çalışan birisi tarafından kullanılmış. E biz de alalım, kullanalım. İşimize yaramaz mıydı Johnny'm? Şuna çıkabiliyor muyum? Ya. Allah'ım ya. Tamam, çıkamıyorsun, ölmeyelim. Ee, başka, başka gidilecek bir yer yoksa o zaman aşağı aşağı. Uh. Allah kahretmesin ya, yine mi sen? Hayır, siz orada savaşın. Anne daha yeni doldurdum canımı ya. Allah. Abi. Niye sağ işe yaramıyor?
Hurry!
Heh.
İlk orada savaşmışım bak şimdi.
Help! B D one!
Tamam. Ha dur scan. Tamam. Bunu da öldürdüğümüze göre. Teşekkür ederim. Ocean. Bir kaldı <laughs> aynı. Ha. O tarafa gidemiyor muyum? Ha gidebilirim bence. Tamam gidemezmişim. <laughs> Gidemezmişim tamam. Ya bu duvarlardan nasıl sürteceğiz ya? Duvarlardan bir hemen bir ona bakayım ben. Çünkü ben gördüm. Duvardan böyle sürte sürte gidebiliyorsun. Duvarlardan böyle koşaraktan. Ama ama ben onu bulamadım. Bana söyleyecek de söylemeyi unuttu muhtemelen. Normalde benim buralara gelmemem gerekiyordu bence. Yani bence.
Alan is thirty-one.
Tamam o daha gelmemiş. Henüz gelmemiş. Tamam şuradan devam edeceğiz. Bunun nesini scan ediyorsun güzelim?
I can't get it to work.
Ee, ne yapacağız? <laughs> Işınlandı. Bence buradan çıkarsın ya. Karşıya atlayabilir miyiz? Sanki hayır. Evet tahmin ettiğim gibi. Evet Kemal evet. Yani son bölüm öğrencisiyim. Tamam buradan da gidemiyorum. Deniyorum her yeri. Çünkü neden olmasın. Ama canım gidiyor. Aa. Bizim zillerin şeyi... Ha burada varmış yer.
Hah, güzel. B bir İngilizce ortalama bir İngilizce. Kötü değil, iyi yani ama çok harika da değil diyebiliyorum. Kötü değil ama. B bir benim üniversiteye girdiğimde aldığım seviyeydi. Hı hı hı. Bunu yapalım bari bu sefer de. Sıradan gidelim. Sıradan. Sıradan gidelim. İngilizce seviyesi, İngilizce. Bir de uyuyalım çünkü ölüyoruz yani. Şimdi ama şöyle bir şey oldu değil mi? Aynen bak. Geri geldi o. Buralar hep wall ride ya. Buralar hep e, yürüme yani aslında. Nasıl seviyelendiriyor? C, C'den başlıyor A'ya kadar işte. C bir iki, B bir iki, A bir iki. A iki en yüksek seviye olması lazım. Yanlış bilmiyorsam. Ama yanlış da biliyor olabilirim yani. Neyi scan ediyor bu? Ha, orada balık ye öldürmüşüz biz. Ha, bunlardan mı öldürecek acaba? Çap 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 ses çıkıyor. Ne oldu lan? Ana. Merhaba abi. Kolay gelsin. Bir isteğin mi vardı? Aşağı bakıyor gibisin. Gökyüzünde kuşmuş uçuyor bak bence. Bir bak oraya. Abi sen öyle bakınca ben geriliyorum ya. Ama buralar hep wall ride. Ben daha onu yapmayı bilmiyorum. Ne öldürdük yine? Evet, buradan da çıkamıyorum. Onu ne yapacağız?
Abi kolay gelsin.
Huh?
Ne? Adam gitti taşı scanledi. Bana müsaade Rana, sana yayına kolay gelsin. Görüşürüz, kendine iyi bak. Teşekkür ederim geldiğin için, çok sağ ol. Allah'a emanet.
See something in there?
Heh. Öğren şimdi. Öğrendin şimdi. Gözüm yandı.
Try again.
It's difficult, Master.
Yes, the path is difficult. It may seem impossible, but with persistence and the Force as your ally, you will overcome any obstacle.
Çocukluğuna döndük.
You will master any path. Now, do what you must to reach me.
Ne, ne bir şey, bir şekilde bana ulaş diyor. Ne yapman gerekiyorsa yap bana ulaşmak için dedi. İçindeki güce güven dedi. Gücü, gücü şey yaparsan her şeyi yapabilirsin dedi.
Again. Now, reach my position.
I did it.
Yaptık.
Persistence and the Force is my ally. Just remembering old tricks.
Heh, tamam artık yapabiliyoruz, güzel.
Think you can show me that shortcut again?
Tamam, oraya gideceğiz. Aman aman nereye geldik? Daha demin görevdeydik. <laughs> Aman aman nereye geldik? Tamam güzel. Şimdik. Go. Bir de şuradan gidelim. Buraya da bakalım ne varmış. Ha, bir şey varmış. Aa, çalışmadı. Ünlem D C diye yaz bir de, o ile çalışır.
Whoever owned this bag brought it from Coruscant. They were frustrated with the Jedi Council.
Bunu kim sahibi ise e, Crosscront'tan getirmiş. Her yerden de yürüyemiyor mübarek. Selam. Ha, şimdi yürüyebiliyoruz. Uf, sesler bozuluyor yalnız. Heh. Şunu alalım. O niye çalışmadı?
They know.
Dur ben vereyim Discord şeyini.
Did you find something, B D one?
Tamam. Arkadaki gereksiz şeyleri çıkarttık. Şimdi Ha. Tamam. Ha, buradan mı gideceğim? Whee! Dur ben bir save alacağım yine de. Ne olur ne olmaz. Let's go. Ara sıra saçma salak bug'lara giriyor. Hadi bakalım. Whee!
Racy there?
<laughs>
Oh, it's on.
Oraya kadar yarışalım mı dedi. O çoktan bastı gitti mübarek. Ha, şimdi çıkarsın öyle.
We're not finished yet. Okay, okay, he probably would have won.
Tamam tamam yenerdi tamam.
Probably.
Muhtemelen. Ha burada da save, save yeri varmış zaten. Tamam. Canımı şey yapmayacağım. Fulllemeyeceğim. Gerek yok. Geç fullleyebilirim ya. Nasıl olsa bir daha karşılaştıracağımız bir şey öldürmedim. Tamam. Space ama skill tree'de bir şey kaldığını zannetmiyorum. Ha, R. He, okuyabiliyorsun. Güzel.
You seem happy.
Ha bunları. Onları şimdi kırayım ben. Kıramadım. Kırılmıyormuş, tamam. Gidelim mi? Gidelim. Tamam giremiyorsun. <laughs> İşte denedim yine de şansımı. Hadi bakalım. Dokun. Sen de var ya ne yere bakan yürek yakansın. Güçle aramdaki bağlantı zayıfladı diyordu. Biz arkadan girmiştik buraya. Yine arkadan girebiliyorduk buraya.
You Amazing.
Muhteşem. Bunlar scan edilebiliyor mu? Ee. Ha. Görevi hallettik.
You all right, B D?
Well done, whoever you are.
Kimsen?
You have passed the test I left behind and gained access to the vault and this recording, one of many encrypted logs stored in the droid.
Aferin. Bıraktığım testi ya- geçtin. Bu bizim şey mi? Yok.
I am Master Eno Cordova. I may not know your name, but I know your purpose. The fate of the Jedi Order lies in your hands.
Söyleyeceğim.
This place, this vault, is a sacred temple built by a vanished civilization known as the Zeffo. Meditating here, I was granted a premonition through the Force, a vision of doom.
Zeffolar tarafından yapılmış burası.
I have placed inside this vault a Jedi holocron containing a list of the names and locations of young Force sensitives throughout the galaxy.
Oo.
Ahead, you will find the inner chamber of the vault, but also another test. I can only trust this holocron to someone who has followed my path and understands. Seek out the hidden tombs of the three sages and learn to perceive the mysteries of the Force as the Zeffo once did.
Kafası yok oldu bir an.
In this droid, you will find everything you need to succeed on this journey. Go to the Zeffo homeworld. There, you will find peace in the eye of the storm. Good luck, Jedi. And may the Force be with you.
Ses biraz geriden geliyor.
I guess you were the someone I was supposed to meet.
Seslerin geriden gelmesi çok sinir bozucu yalnız.
You know, I've been alone for a while now. Without any purpose, just hiding.
Bir düzelir mi ses acaba?
There's no way to live.
Yok.
Not for a Jedi. Or a droid. Maybe Cere was right. Maybe we're done hiding. Hey, you want to meet some, uh, friends of mine?
Biraz ses kaymamız oldu ama olsun. Bir şey olmaz. Ee, olsun, o kadardan bir şey olmaz. Kayıt aldım ama dur kayıt alayım da öyle şey yapalım. Şu dışarıda kayıt vardı. Aa, ha. Tamam, şuradan bir kayıt alalım. Tamam, ha, burada kalalım. Yoruldum çünkü ben artık.